Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni dersimizde hepinizle birlikte yine beraberiz arkadaşlar. Bu dersimizde manyetizma konusunu işleyeceğiz. Hatırlayın, önceki yıllarda da yine biz bu dersimize değinmiştik. Mıknatısların o gizemli dünyasına bir giriş yapmıştık. Bugün de yine arkadaşlar manyetizma konusuyla beraberiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün bizim dersin sonunda elde edeceğimiz kazanımlar var. Peki bu kazanımlar nelerler? Merak ediyor musunuz? Gelin birlikte dersin sonunda neleri kazanacağız onlara bir göz atalım. Bu dersin sonunda her mıknatısın onu çevreleyen bir manyetik alanını olduğunu, mıknatıslanma yöntemlerinin arasındaki farkı, elektromıknatısın neden geçici mıknatıs olduğunu öğrenmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bakın burada da bir görsel var. Mıknatıs demirden üretilen eşyaları çeker. Peki mıknatıs hangi maddeden üretilir? İşte arkadaşlar bu dersimizde zaten bu bilginin de karşılığını bulacaksınız. O zaman hiç zaman kaybetmeden keşfediyorum kısımdaki nasıl bir mıknatıs yaparım çalışmasına bir göz atalım. Arkadaşlar burada bizim araç ve gereçlere ihtiyacımız oluyor her zaman biliyorsunuz. Bizim ilk başta bir adet düzgün bir şekilde bir mıknatısa ihtiyacımız var. Daha sonra bir demir çivi ve bir zımba istiyoruz arkadaşlar. Bu ürünleri elde ettikten sonra sevgili arkadaşlar deneyimizi yapmaya başlayabiliriz. Mıknatısımızı elimize alacağız. Mıknatısı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapacağız? Bu çiviye sürekli sürteceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapacakmışız? Mıknatısı çiviye böyle sağdan sola doğru arkadaşlar sürteceğiz. Sürtünme bittikten sonra çivimizi alacağız arkadaşlar. Çivi oradaki şöyle ben çizmeye çalışayım. Tel zımbalara yaklaştırdığınız vakit arkadaşlar çivi tel zımbaları çeker. Çok ilginç değil mi? Normalde kim çekerdi? Evet, mıknatıslar çeker. Ama mıknatısı sürdüğümüz çivi, demir çivi arkadaşlar nasıl oldu da bunu çekti? İşte arkadaşlar biz mıknatısın üzerindeki o manyetik alanı kime aktarmış olduk? Demir çiviye aktardık. Dolayısıyla demir çivi buradaki o tel zımbaları ne yaptı? Kendine doğru çekti. İşte biz bunu arkadaşlar manyetizmanın etkisi diyoruz. Mıknatıslanma diyoruz sevgili arkadaşlar.
Deneyimize baktığımıza göre siz de arkadaşlar bu deneyi bir kez de demir ve bakır parçası kullanarak yapın. Bakalım sonuçları ne olacak? Arkadaşlar biraz önce biz demir çiviyi mıknatıs haline getirdik değil mi arkadaşlar? Geçici de olsa belli bir süreliğine olsa da getirdik. Peki bu mıknatısın özellikleri nelerdir? Arkadaşlar mıknatıslar doğada magnetit adı verilen doğal bir taş şeklinde bulunur. Neymiş arkadaşlar? Magnetit. İşte mıknatısı oluşturan madde. Bu maddeler hangi türdeki maddeleri kendine doğru çeker arkadaşlar? Bunu söylüyoruz. Mıknatıslar, şuraya yazalım. Mıknatıs hangi tür maddeleri çeker? Demirden, nikelden ve kobalttan yapılmış arkadaşlar maddeleri kendine doğru ne yapar? Çeker. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu tarz maddelere manyetik maddeler ismini veriyoruz. Tamam mı? Peki plastiği çeker mi? Çekmez arkadaşlar. Camı çeker mi? Çekmez. Lastiği çeker mi? Çekmez arkadaşlar. Bunları kendine çekmez. İşte biz bu tür maddelere de manyetik olmayanlar diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Manyetik olmayan madde diyoruz. Çekenlere manyetik madde diyoruz. Çekmeyenlere manyetik olmayan maddeler diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Manyetik ve manyetik olmayanları da öğrendiğimize göre şöyle bir mıknatısımıza bir bakalım. Arkadaşlar geçmiş yıllardan siz bunu biliyorsunuz. Mıknatısımızın iki kutbu olurdu her zaman. N kutbu biliyorsunuz kuzey kutbu demekti arkadaşlar. S kutbu ise güney kutbunu temsil ediyordu. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Mıknatısı böyle ortadan ikiye bölsek, şu şekilde iki parçaya ayırsak yine hemen kutupları oluşur. Bunları da ortada ikiye bölsek arkadaşlar yine kutupları oluşur. Gördünüz mü? Yani mıknatısı ne kadar küçük parçalara bölerseniz bölün her zaman iki kutuplu olacaktır. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? İki kutbu var, kuzey ve güney olmak üzere ve ne kadar bölerseniz bölün yine iki kutbu olacaktır. Çok ilginç maddeler değil mi?
Peki manyetik alan nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz biz mıknatısta şöyle bir özellik vardı. Eğer aynı kutupları yan yana getirirsek aynı kutuplar birbirini ne yapardı? İterdi değil mi arkadaşlar? Ama zıt kutupları yan yana getirdiğimizde ne olurdu? Onlar birbirini çekerdi. İşte bu itme ve çekme kuvvetine mıknatıs gücü denir arkadaşlar. Bu güç ancak ve ancak manyetik alan olduğunda ortaya çıkar. İşte burada bir manyetik alan görüyorsunuz. Birbirlerini nasıl itmişler ve nasıl çekmişler değil mi arkadaşlar? Bu burada gördükleriniz zaten demir tozları. Şu demir tozlarını da arkadaşlar hani biz daha iyi görelim diye oraya koymuşlar. Bakın ittiklerinde bu tarafa doğru bir de bu tarafa doğru hareketlenme var. Ama çektiklerinde bu tarafa doğru bir yoğunlaşma görüyoruz sevgili arkadaşlar. İşte bu oluşan çizgilere biz manyetik alan adını veriyoruz. Peki her resme uygun bir yorum yaz demiş. Bakın mıknatıs demir tozlarını ne yapmış arkadaşlar? Kendine doğru bu tarafa doğru çekmiş. İşte mıknatısı isterseniz yakın, isterseniz parçalayın, hiç fark etmez arkadaşlar. Mıknatıs yine aynı kalacaktır. Unutmuyorsunuz, tamam mı? Ve bize demiş ki mıknatıs işte manyetik maddeleri çekmez. Çünkü yakınlaşması lazım. Manyetik alana girmesi lazım arkadaşlar. Uzaktakilerini onun için çekmez. Manyetik alana girmesi lazım. Arkadaşlar siz herhangi bir yere mıknatısı şu şekilde asarsanız her zaman bu N kutbu arkadaşlar kuzeyi gösterecektir. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Bu da bir size yöntem. Bu da doğal bir pusula yapma yöntemi. İpi iple şöyle tam ortasından arkadaşlar asarsanız her zaman N ucu kuzey tarafını gösterecektir. Bunu bir deneyin, kendi pusulanızı yapın derim sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Nasıl bir mıknatıs elde ederim? Zaten biz biraz önce bir mıknatıs elde ettik arkadaşlar. Nasıl elde etmiştik? Biz mıknatısı çiviye sürtmüştük. Çiviyi ataşlara götürünce, zımbaya götürünce çekmişti arkadaşlar. Ancak belirli bir süre sonra ne olur? Gider. Bakın burada da arkadaşlar mıknatısın ucuna işte ataşları değdirmişler. Bu ataşı bu çekiyor ama diğer ataşları da kendisi çekiyor. Bakın arkadaşlar. Şu mıknatıs bakın aralarında bir çekme kuvveti oluşmuş. Ama bunlar bunlara değdiği için bu da bunu kendine doğru çekmiş. Demek ki bu şekilde de bir mıknatıslanma oluyor sevgili arkadaşlar.
İşte burada neymiş? Kendi elektromıknatısımızı yapalım diyoruz. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Evde etkinlik olarak yapabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Daha iyi anlarsınız. Şimdi elimize bir çivi alıyoruz, tamam mı? Bir de kablomuz olacak arkadaşlar. Neye ihtiyacımız var? Çivi, elektrik kablosu ve bir de pil. Arkadaşlar pilin bu elektrik kablosunun bir ucunu pile değdiriyoruz. Sonra bu ucunu alıp buraya sarıyoruz. Sarıyoruz, sarıyoruz, sarıyoruz çivinin etrafına. Sarıyoruz. Sonra buradaki ucunu tekrar getirip pilin diğer ucuna değdiriyoruz. Alın size işte ne oluşturduk? Mıknatıs. Bu tarz mıknatıslara da elektromıknatıs diyoruz. Bunu yapın arkadaşlar. Çok eğlencelidir bu. Size zaten çivi, kablo ve pille bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi pilin bir ucuna dokunduruyorsunuz. Çiviye sarıyorsunuz. Sonra tekrar getirip diğer ucuna değdirince işte bir elektromıknatıs üretmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Çok da eğlenceli olur, onu da söyleyeyim. Evet, şimdi o zaman sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Ne diyor? Mıknatıs gücü ne anlama geliyordu arkadaşlar? İşte itme ve çekme kuvvetine biz ne diyoruz arkadaşlar? Mıknatısın gücü diyorduk. Devam edelim. 2. Mıknatısın gücünün ortaya çıktığı alana ne diyorduk arkadaşlar? Manyetik alan diyorduk. Zaten eğer cisim bu alana girmezse çekim olmaz. Yani uzaktan mıknatıs çekmez. Manyetik alana girmesi lazım. Devam ediyoruz. İletken bir telden elektrik geçirerek elde ettiğim mıknatısa biraz önce yaptık arkadaşlar. Çivinin etrafına sarmıştık. Buna biz ne demiştik? Elektro mıknatıs demiştik. 4. Burada diyor ki mıknatıstan uzak koyulduğunda manyetik maddeler neden mıknatısa doğru çekmezler? Çünkü neyin dışındadırlar? Manyetik alanın dışındadırlar arkadaşlar. Oraya girmesi lazım çekmesi için. Unutmayın. Öyle uzaktan çekmez. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Burada ne diyor? Elektromıknatıs manyetikliğini hangi durumda kaybeder? Hatırlayın arkadaşlar, biz elektromıknatıs elde etmek için neye ihtiyaç duymuştuk? Pile. Eğer pilimiz biterse ne olur? Elektromıknatıs da o özelliğini kaybeder. Onun için elektrik akımı kesilince gider diyeceğiz. 6. Mıknatısın çektiği maddelerin ortak özellikleri aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Evet, biliyorsunuz neler olacaktı? Demir, nikel ve kobalttan üretilmesi lazımdı. Dolayısıyla üretilen madde diyoruz. Devam edelim. Manyetik iğne neden kuzey ve güneye yönlenir? Arkadaşlar hatırlayın, zaten bizim mıknatısımızın ucu nasıldı? İki kutuptan oluşuyordu. Kuzey ve güney olduğu için daima bu N ucu kuzeyi göstermek istediği için bu şekilde görünüyordu.
Haritaların köşesinde pusula şekli çizilir ki kullanıcılar şehirlerin yerini ve yönünü kolayca bulabilsin. Oturduğum şehrin yönünü arkadaşlar ben size pusula yapmayı öğretmiştim. Siz de bu şekilde pusula yapıp oturduğunuz şehrin yönünü tespit etmenizi istiyorum. Evet. Şimdi geldik bilimsel okuma kısmına. Bu zamanda ne yapıyorduk arkadaşlar? Siz arkanıza yaslanıyorsunuz ve ben sizin için bu metni okuyorum. Yeryüzü manyetizma. Yeryüzü manyetizması ile ilgili bir teori şöyle der. Dünyanın merkezinde erimiş madenler var. Bu madenler çok yüksek oranda demir alaşımları, nikel ve bazı radyoaktif elementlerden oluşur. Bu erimiş madenler dünyanın dönmesiyle dönüyorlar. Bu da güçlü elektrik akımı oluşmasına neden oluyor. Bu akımlar yeryüzünün manyetik alanını oluşturuyor. Bu manyetik alanda atmosferde uzaklara kadar yayılıyor ve her yönden yeryüzünü çevreliyor. O yüzden yeryüzü büyük bir mıknatıstır. Manyetik kuzey kutbu coğrafi yönden güney coğrafi kutbu tarafındadır. Güney kutbu ise coğrafi yönden kuzey coğrafi kutbu tarafındadır. Dünyanın manyetik alanının büyük bir önemi vardır. Çünkü o olmazsa yeryüzünde yaşamak mümkün olmazdı. Çünkü bu alan dünyayı güneşten gelen yüklü parçacıklardan koruyor. Gördüğünüz gibi dünyanın da bir manyetik alanı varmış sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Bizim yeryüzü manyetik alanına ihtiyacımız var. Çünkü dünya sürekli güneş ışığının yaydığı elektrik yüklü parçacıklar yığınına maruz kalıyor. Bu parçacıklar havada çok hızlı bir şekilde geziyor. Bunlar güneş rüzgarıyla oluşmaktadırlar. Bazı bilim insanları bu güneş rüzgarının bir kısmının yere ulaşması durumunda onun atmosferini anında yok edeceğini düşünüyor. Ama dünyanın manyetik alanı koruyucu kalkan gibi bu ölümcül parçacıkların yönünü değiştirerek uzaklaştırıyor. Gördüğünüz gibi güneşten gelen bu zararlı malzemeleri dünyanın manyetik alanı ne yapıyormuş arkadaşlar? Kendisinden uzaklaştırıyormuş. Harika bir yapı gerçekten. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bölüm tekrarına geldik. Artık bu soruların cevabını verebiliriz. Demiş ki şöyle biraz daha arkadaşlar şey yapalım. Evet. Ne diyor burada? Birinci sorumuzda. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Yıldırımın oluşma sebebi neydi arkadaşlar? Hatırlayın. Yıldırımın oluşma sebebi elektrik yükleriydi değil mi arkadaşlar? Elektrik yükleri sayesinde yıldırım oluşuyordu. Çünkü bulutlar elektrik yüklü oluyordu ve birbirine temas edince aktarım gerçekleşiyordu ve yıldırım oluşuyordu. Mıknatısın çektiği maddelerin adı neydi arkadaşlar? Bunu söylemiştik. Manyetik maddelerdi. Hemen şöyle Manyetik maddeler. Üçüncü sorumuza bakalım. Eğer nokta nokta olan pozitif ve negatif yük sayısı aynı olursa nesne elektriksel olarak nötr olur diyor arkadaşlar. Eğer bakalım nötrleşmeyi kastetmiş burada. Eğer nötrleşme olan pozitif ve negatif yük sayısı aynı olursa arkadaşlar ne diyor? Nesne elektriksel olarak sıfırlanır diyor. Mıknatısın çekmediği maddelerin adı neydi arkadaşlar? Manyetik olmayan maddelerdi. İşte plastik, cam gibi. Manyetik olmayan maddeler. Geçtik 5'e. Mıknatısların birbirlerine itme veya çekme şeklindeki uyguladıkları güce ne diyorduk arkadaşlar? Mıknatıs gücü diyorduk, hatırlayın. Evet, bunu da sildik. Bir elektrik kaynağı, iletken tel ve elektrik anahtarı kullanarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir elektrik devresi oluşturabiliriz. Önceki dersimizde de oluşturmuştuk, hatırlayın. Evet, bunu da ne yapıyoruz? Şöyle silelim. 7. Elektriğin kesilmesiyle mıknatıslık özelliğini kaybedenler, hatırlayın arkadaşlar. Ne demiştik biz onlara? Elektromıknatıs demiştik. Şöyle şuraya yazalım. Elektromıknatıs. Hatta çivinin etrafına sarmıştık değil mi arkadaşlar? Devam edelim 8. soruya. Negatif yüklerin buluttan yeryüzüne inmesine ne demiştik sevgili arkadaşlar? Hatırlayın. Yeryüzüne inerse yıldırım oluşuyordu. Evet. O halde diğer sorulara bakalım. Manyetik alan ne demekti arkadaşlar? Mıknatısın çekim etkisini gösterdiği alana biz manyetik alan diyorduk, hatırlayın arkadaşlar. Manyetik alan. Bunu unutmayın. Manyetik alanın olup olmadığını nasıl anlarız? Eğer çekim varsa manyetik alan vardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir demir parçasını mıknatıslaşma yöntemi nedir? Ona biz eğer mıknatıs arkadaşlar sürterseniz işte mıknatıslaşma olur. Neden tüm maddeler mıknatıslaştıramaz? Çünkü tüm maddeler manyetik değildir. Sadece manyetik maddeler mıknatıslaştırılır. 13. Bazı maddeler birbirine değmeden nasıl birbirine doğru çekilir? Çünkü manyetik alana girmiştir. İtme ve çekme kuvveti onu kendine doğru çeker arkadaşlar. 14. Basit elektrik devresinin parçaları nelerdir? Arkadaşlar ampul, kablo ve pil. Bunlar bizim için yeterli. Elektrik nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Santrallerde oluşurdu. Kablolarla nereye gelirdi? Evlere, iş yerlerine, okullara gelirdi. Şu 16'ya bir bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Elektrik devresi açma ve kapatmaya yarayan alet neydi? Hatırlayın. Anahtardı sevgili arkadaşlar. 17. soruya bakalım. Hangisi mıknatıslanma yöntemi değildir? Gönderme, indüksiyon, elektrik akımı, sürtme. Arkadaşlar gönderme diye bir yöntem yoktur. 18. İletken tel ile elektrik yüklerinin bir noktadan diğerine aktarılmasına ne diyorduk arkadaşlar biz? Hatırlayın, elektrik gücü diyorduk bir yerden başka bir yere göndermeye. O halde şu tarafa devam edelim. Bir mıknatısı küçük parçalarına ayırırsam ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Yine mıknatıs olur. Hatırladınız mı arkadaşlar? Mıknatısı küçük parçalara ayırırsanız yine mıknatıs oluyordu. Hem de yine kutupları oluyordu. 20. Bir cetveli bir yün parçasına sürtüp küçük kağıt parçacıklarına yaklaştırırsak ne olur? Kağıt parçacıkları arkadaşlar cetvele doğru hareket eder. Çünkü elektriklenme olurdu. Nötrleşme neden olur arkadaşlar? Eksi yüklerin sayısıyla artı yüklerin sayısı birbirine eşit olursa nötrleşme olur. İşte mesela gidip kapının metal koluna falan dokunduğumuzda bu oluyordu. 22. Elektriğin ülkelerin ilerlemesine etkisi nedir? Arkadaşlar elektriği elde etmek zordur ve pahalıdır. Dolayısıyla elektrik tasarrufu yaparsak biz bu şekilde ülkemizi geliştirebiliriz. Negatif yükle yüklenen bir nesneye ne denir arkadaşlar? Hatırlayın, şöyle işaretini veriyorduk. Negatif yüklü cisim diyorduk sevgili arkadaşlar. Negatif yüklü cisim oluyor artık. 24. Tamamı poşetle sarılmış bir mıknatıs nasıl demir çiviyi çeker? Çünkü hatırlayın arkadaşlar, şöyle mıknatıs şöyleydi ama etrafında ne oluşuyordu? Böyle manyetik alan çizgileri oluşuyordu değil mi? İşte biz buna arkadaşlar manyetik alan sayesinde olduğunu söylüyoruz. Küçük bir elektrik ampulünü aydınlatmak için neye ihtiyaç vardır arkadaşlar? Pil ve kabloya. Bunu da yapmıştık. Pusula nasıl çalışır? Pusulanın arkadaşlar hatırlayın şöyle yuvarlaktı. İçinde de ne vardı bunun? İçinde de bir mıknatıs parçası vardı hatırlayın. Bu yönü de hep kuzeyi gösterirdi. Elektromıknatıs ile doğal mıknatıs arasında ne fark vardı? Arkadaşlar elektromıknatıs pille çalışıyordu. Doğal mıknatıs kendiliğinden çalışıyordu. Bu şekilde arasındaki farkı da biliyoruz. Şöyle geçelim diğer sorulara. Ne diyor? Yağmurlu bir günde neden yüksek ağaçların altında durmamak gerekir? Çünkü aşağıya ne düşebilir arkadaşlar? Yıldırım Düşebilir. Dikkatli olmak gerekir. Belli bir yüklü bir nesneyi nasıl elektriksel olarak nötr bir nesneye çeviririz? Arkadaşlar metal bir kapı kolundan tuttuğumuzda, ayağımızı toprağa değdiğimizde, elimizi duvara değdiğimizde yine bu şekilde nötrleşme olur. Dünya neden büyük bir mıknatıs olarak kabul edilir? Şöyle dünyamızı çizdiğimizde arkadaşlar dünyanın içinden de çıkan manyetik alan çizgileri vardı hatırlıyorsanız. Bu sebeple dünya da büyük bir mıknatıs olarak düşünülür. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük buradaki alıştırmalarımızı da çözdük ve konumuzun da sonuna geldik. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.